Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bir tane oyun yüklemek istiyorum ben şimdi tabletime. Oyun yüklemek isterken bakın ne buldum. Emoji Maker. Yani emoji paketleri gibi bir şey. Neyse. Şimdi bakın. İstediğimiz gibi emojiler tasarlayabiliyoruz. Bir dakika, bunu çizerek göstereceğim. İstediğimiz gibi emojiler çizebiliyoruz. Üstüne üstlük böyle de yayınlayabiliyormuşuz. Buradan WhatsApp bas mesela. Şuradan şuradaki WhatsApp var. Şurada bir tane. Oraya tıkladığımızda oluyormuş. Ve şunu anlamadım ya. Bu ne alaka? Ona bakacağım hemen. <laughs> Yanlış yere bastım. Neyse. Yüklensin bize fotoğrafları güzelce inceleyelim. BF BFF. Yani en iyi arkadaşlık testi. Bu ne? Ha. Testi Defne Erenay mı? Erenay ne alaka ya? Aşk testi, ezilme, çok eğlenceli testler. En iyi arkadaş, aşk testi, düşman testi, arkadaşına. Wow, bunu da yükleyebilirim belki. Çoklu dil mi? Bakalım. P. Türkçe ha. Türkçe seçmiş. Bak bak bak, Türkçe seçmiş ya. Bu oyun Türkçe mi? Bir dakika. Bu oyunu yapan kişi Türk mü yani? Arkadaşlık testi. Aa. Burada bir kelime şey var, İngilizce var. O da BF. En iyi kanka demek. En iyi kanka. En iyi kanka arkadaşlar. Bunu yorumlara çıksa yapın. Tamam mı? Her yere yazın bunu. En iyi kanka. Neyse. En iyi arkadaş mantığında bu. BF en iyi arkadaş demek. Onu da bir yükleyebilirim bilmiyorum. Aa dur, gitmesin. Gitmesin. Uygulama çok güzel fakat nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Ha, nasıl kullanılıyor derken şundan diyor. Aha aç. Dur hemen şunu yükleyeceğim. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Tamam dur. Oyunlar nerede? Oyunlar nerede? Oyunlar nerede? O zaman ne yapacağız? Arkadaşlık testi yapacağız buraya. Evet. <laughs> Yazdık. Aa bu. Evet. Yükle diyelim bunu da. Bakın.
Bir olsun hemen çıkacağım. Öbür oyuna gireceğim. Hadi. 20 mi? 32 mi? 45 mi? 58 mi? 70 mi? 82 mi? 95 mi? 90, 100 mü? Arkadaşlar kaç saniye tuttuğunu geri sarıp bakabilir misiniz? Sayın bak. 1, 2, 3, 4 diye sayın. 5-6 saniye çıkmıştır. Ne alaka? Öbürü bile bu kadar hızlı yüklendi mi? Haberim yok benim. Benim haberim yok. Öbür yere yüklenmiştir mantıken. Çünkü öbür yeri kullanıyorum ya yani. Oyun dik oynanmasın. Gebertirim sizi. Oyun dik mi oynanıyor? Bir dakika ya, kaç dakika? 3 dakika olmuş lan. Oha. Oyun dik oynanıyor değil mi? Evet. Şaşırdım mı? Hayır. Benim zaten çoğu oyunum dik oynanıyor diyemem. <laughs> Ne bu? Start now diyelim şuradan. Start now. Paralı mı lan oyun? Oyun paralıysa sizi gebertirim, gebertirim, sizi gebertirim. Tıklıyorum ya gerizekalı. Ha, buradan çarpıya basacağız. Çarpı. Hah, tamam gitti. Bir daha gelmez inşallah. <laughs> Bakalım. Wow, bu çok güzelmiş. Wow, böyle emojiler yapabiliyoruz. Ya çok güzel emojiler bunlar. Yapacağım. Great emoji. Şuradan. Great emoji ne demek oluyor? Yok arkadaşlar. Hayır, kendi emojilerimi şu an tasarlayabiliyoruz. Sesimi duyamazsınız. Çok sesli. Oyunun bu kadar sesli olduğunu ben bilmiyordum bu arada. Oyunda reklam olduğunu bilmiyorum daha doğrusu ben. Bu arada oyunun bu reklamlarla alakası yok. Bir şey dönebilirsin. Bir şey dönebilirsin. Tamam. Çok şükür çıktı. Çarpında hemen çıkıyordu reklamlarda. Burada niye böyle yavaş çıktı bilmiyorum. Neyse. Hadi bakalım. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Aklıma geldi. Dur, şunu yapacağım. Hiç aşağı gidemiyorum. Neyse. Wow, bak mükemmel bir şey yapacağım.
Ben ne yapıyorum? <laughs> Bu olsun. Ya bu olsun. Bu olsun. Ağız yapalım. Ağız. <laughs> Ay. Olsun. <laughs> Çok saçma oldu. Hah, bu olsun. Bu ne? He, el. Düşündüğüm işaret yok mu? Şşş. Mükemmel. Heh, bu olsun. Bu mu olsun? Bir dakika, bu mu olsun? Bu mu olsun? Anam bu ne lan? Yüzümü kapatıyor lan bunlar. Ya yüzümü kapatmıyorum bir şey istiyorum. Heh, bu olsun. Hani mesela gerçekten birini öldürmüş. Ama o kişiye aşıkmış. Ağlıyor. Üzgün ve hani ben böyle bir şey yanlış yaptığınızda böyle kafamı vurarım. O bu ne lan? Bu ne alaka? Bu da olabilir bak. Ama en mantıklısı bu vurma. Bu en mantıklısı. Şimdi <laughs> bu zaten görünmeyecek. Allah'ım nasıl siliyoruz? Anam. Bu ne? Hayır hayır hayır. Kendi emojim gitmesin. Ya ben tacımı silmek istiyorum. Tac istemiyorum. Heh. Tac istemiyorum. <laughs> Üzüldüm. Ha, çok havalı. Bunu takacağım. Yüz değiştireceğim. Dur. Yüz değiştireceğim. Yüzü değiştireceğim. Cagam cagam.
Aa bak bu çok güzel oldu. Ay böyle güzel yok. Dur. Şu eli değiştireceğiz. Elde. Anam burnu karıştırıyor. Olmaz bu. Ay. Niye bu kadar iğrenç emojiler var? Dur boz. Dur değil ya. Şu şu. Boz. Hoş bir şey durdurabilirsem. Geliyor aklıma hep. Ne? İyi bu ne be? Bismillah. Bunu eklemeyeceğim. He, şu yandaki şeyler, emojiler. Çok kötü bir şey bu. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Aa çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Ben az önce şu efekti aramıştım. Beyin error Damla'nın. Ama bu şu an hiç komik bir şey değil. Gerçek söyleyeyim mi? Bak gerçek söylüyorum. Şu an küfür etmek istiyorum. Ya ben niye bu temizliğe bastım ki ya? Ama boşver. Başka yaparız. Dur dur. Bir daha öyle bir şey yaparsam gerçekten burada kendimi döverim he. Aa.
Come on. Aa, çok kötü oldu bacağım. Aa. Çok kötü, çok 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 çok. Bu benimkine benziyor şu ağlayan yüzler. Benimki ne o? Mayam, ayam, emoji. My more. Tamam arkadaşlar bu. Tamam arkadaşlar bu oyun böyleydi. Çıkalım. Çıkalım. Evet. Evet. Şu an değil. Şu dostluk testini çok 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 merak ediyorum. Abi o kadar çok merak ediyorum ki en merak ettiğim herhalde dostluk testi. En iyi arkadaş. Şimdi buradan İngilizce, wow. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Aa, ayağım. Ata testi. Kardeş testi. Ne kadar garipim. Aha. Ana kız. Aa! Allah'ım. Ayağım bu kadar. Çikolata yarışması. Emoji testi. Sen nasıl bir öğrencisin? Ne kadar sıkıldın? Telefon bağımlısı mısın?
Tamam. Tamam. Adınız en iyi arkadaş test. Adınızı yapalım. Ben bunu yazalım şuraya. Damla. Sonra çok bizim sınıfımızda çok iyi arkadaş olan biri var. Onu yazacağım. Damla. En merak ettiğim. Tamam. Başla. Gibi hissediyorum. Asya'yı ne kadar tanıyorsun? Ezelden beri gibi hissediyorum. Birkaç aydır, sadece bir haftadır. Asya'nın oyununu hatırlarsan. <laughs> Ay Kasım'da da hangi gün olduğunu unuttum. Aynı hatırlıyorum. En sevdiğim... Evet, aslında en sevdiği yemeği bilirim. Emin değilim. Emin değilim. <laughs> Asya hakkında utanç verici bir şey biliyor musun? Evet ve tersi de var. Birkaç şeyi biliyorum. Hayır diyeceğim burada ya. Aa, ama hayır diyeceğim. Burada hayır demek zorundayım. Asya'ya güvenir misin? Evet, Asya hayatımın pahasında güvenirim. Hayır, tam olarak değil canım. Aynı ortamda ne sıklıkta olursunuz? Daima. Bazen evet. Neredeyse hiç farklı. Bazen evet. Birlikte bir oyun oynar mısınız? Hayır, ilgilenmiyorum. Evet, birlikte çok şey yapmaya çalışıyoruz. Mesela Roblox oynamak. <laughs> Gibisinden çok. Aslında ne bu ne onu? Biz çok yakın arkadaşız. Çok yakın arkadaşız. Hayır. Elif. <laughs> Düşüyorum. Oo, çok güzelmiş lan. Şimdi ben bunlarla ilgili bir şey bilmiyorum. Tamam. Şimdi şuraya bir şey yazacağım. He. Bakalım.
En iyi arkadaşlar testinde bir şuna bakacağım bir dakika. Reklam olmasa olmaz zaten. Reklam olmasa olmaz. Kendi kendime bu arada konuştum az önce, sizi unuttum. Evet. Herhalde 50. 50 years diye. 30 years yazıyor ama. Japon mu? Japon ne? Sanarsın Japon diye bir şey markası var. Sabun markası var. Ona. Evet. Oh diyorum. Arkadaşlık testinde 100 çıkara 5. teste gireceğim. Bakalım dur. Çok az. Çok. Başla. He. Giydim. He. Ya. Sihirli bir büyü altında Asya ile hayatınızı geri kalanını tek bir paylaşacak olsanız ne serin de olsa düşünüyoruz. Hayır. Komik olabilir. Çok komik olabilir. Neyse arkadaşlar. Bay bay.